Her ne kadar öğretmenini dinlese de öğrencinin bazı dersleri yaşayarak öğrenmesi gerekir. Ruhlar huzursuz.
Selam dostum.
Ih lan.
Herif yürüyordu, geri döndü anası.
Olur.
Ne haber Ahsen?
Yardım edebildiysem ne mutlu.
Hadi yürü.
Koşmalıyım.
Güzel yaptım.
Benimle tanklı kalmış, stack kasıp güçlenecek. Çok mantıklı. Hiç böyle düşünmemiştim oynarken seninle.
Her yeni bilgi.
Yani aslında düşünüyorum da götüm yemiyor ya. Böyle can alıyorum da hasar azalacak. Ne?
Höst arkadaşım.
First arkadaşım. Bana bana bitmemesi lazım dostum.
Beni özlediniz mi?
Lan.
Eyvah.
Geçen onca yıla rağmen birçok gizemden hala bir haberim.
Güzel attı lan bar.
3 Evet. Ama biz aldık fight'ı.
Takım çalışması yine galip geliyor.
Ben dayandım.
Tamam, zaten.
Bana doyum olmuyor. Parla.
Ben öldüm.
Artık Eon Erna bende olmasa da yeni sahibinin ona öğrettiklerimi hatırlaması için dua ediyorum.
Lan B'den çıkarken şey verdi bana. Önümü göremiyorum şu an.
Hiçbirini.
Tam TP girdiğim an şey verdi önüme.
Oğlum hepsi güzeldi ya. Ne saçma bir şey. Aslında hepsi güzel değil mi? Neyse.
Suratına bir şey mi bulaştı?
Yaklaşamadan canım.
Hesap vakti.
Bu mantar da her şeye yakışıyor.
Otur bakalım. Bunu eğlencesine yapmıyorum biliyorsun.
İlk diyardaki Bunlara rağmen çiçeklerinin yeniden açtığını görmek beni mutlu ediyor.
Keyfine bak.
Belki hala bir umut vardır.
Nasıl ıskaladım? Lan bu adam sahte.
Evet gerçi benim burada.
Yeniden Bengal şehrine.
Biliyorum.
Bunun için istediğini suçla. Ama beni ve atımı karıştırma.
Oğlum o ne lan?
Ya sen ya da tekrar can. Aynen. Ben kurtardım seni. Tut bakalım.
Bir kalın.
Parla.
Artık Eon Erna bende olmasa da yeni sahibinin ona öğrettiklerimi hatırlaması için dua ediyorum.
Yağdır, yağdır. Hay lanet.
Dayı mülayim oldum.
Uuu.
Lan oğlum çaldın lan ben.
Uuu. Bir yağmur bastırdı beni burada.
Allah Allah buraya da gelir şimdi.
Burada bir anda çöküyor burada.
Buraya yukarıda buraya da gelir inşallah.
Şimdi, şimdi buraya bir öğlenden sonra yağdı bir.
Ee,
Orada dur.
TP'den geliyor.
Bir düz vursaydım var ya çok fena geçirecektim.
Güzel ölüm yok.
%60 saldırı hızı mı yoksa ulti kullandıktan sonra 3 saniye kitle kontrolü etkisine karşı bağışıklık mı?
Yani olabilir. Saldırı hızına gerek yok. Çünkü büyücüsün. Düz vurmuyor. Hadi buna da basayım mı? Pat.
İlk diyardaki sorunlara rağmen ruh çiçeklerinin yeniden açtığını görmek beni mutlu ediyor.
Kötü geldi ya. Neyse.
Belki hala bir umut vardır.
Tamam, şimdi girdim ben öldüm var ya.
Bende sağlam hasar var ama. Bak şimdi.
Kasma mı lan?
Değişik birazcık kasış. Buna lan bir dakika. Aa X'te flash olmuş lan. Benim skill'lerim.
Nasıl?
Şeylerim, spelllerim. Bir şey aldım da bilmiyorum.
Bak, İş yapar.
Şey eklentim şey. Ay ikisinin ortasına attım ya. Çok kötü oynadım
Bekle geliyorum.
ama öldü.
Allah Allah. Oyun bitti ya.
Kolaydı zaten.
Nereye böyle? Yanındayım.
Buraya da yağıyor şimdi.
Aman patlamasın.
Güzel.